Sultanım.
Nihayet layık olduğun yerdesin. En baştan ikaz etmiştim Hatice Sultan'ı. Bu uğursuzu sarayından uzak tut demiştim.
Bana yardım edin sultanım. Çıkartın beni buradan.
Ne dedin sen?
Karnımda İbrahim Paşa'nın evladını taşıyorum. Yıllardır sizi korudu. En azından bunu onun için yapın.
Senin canın kimin umurunda ki? İbrahim Paşa isteseydi eğer burada olur muydun hiç?
Paşamız kardeşin yanına yolladı beni. Orada doğuracaktım evladımı. Lakin Hürrem Sultan engel oldu buna.
Müstahak sana. Gör işte onca yıl kime hizmet ettiğini.
Sultanım.
Hünkârımız her şeyi öğrendi. Artık hiç kimse kurtaramaz seni.
İbrahim Paşa nasıl peki? Ona ne yaptılar?
Henüz akıbeti belli değil. Yazık ki senin gibi bir zavallı yüzünden bunlar geldi başına. Biraz başı ağrıyacak ama geçer gider. Sen kendi derdine yan.
Siz hiç merak etmeyin. Hürrem'in haremi dilediğince yönetmesine müsaade etmeyeceğim.
Sultanım, keşke hiç karışmasanız. Canınız sıkılacak.
Günlerdir ben ne haldeyim sen biliyor musun Gülfem? Hayatımı mahvetti. Onun yüzünden İbrahim'i kaybettim ben. Lakin bunun bedelini ödeyecek. Size yemin ediyorum. Doğduğuna pişman edeceğim.
Aklınızda ne var sultanım?
Ben ne yaşadıysam Hürrem de onu yaşayacak.
Ne demek bu?
Ondan kurtulmanın tek bir yolu var. Başka bir kadın.
Sultanım, validemiz bunu çok denedi. Onlarca cariye yolladı hünkârımıza. Lakin nafile, muvaffak olamadılar.
Doğru. Hürrem kimseye müsaade etmiyor. Anında yok eder hatunu.
Bu hep böyle devam edemez. Bir gün.